Merhaba. Bugün hepimizin, yani hepimizin hayatına bir şekilde dokunan bir konuyu masaya yatırıyoruz. Pestisitler. Hani şu soframıza gelen gıdalarda, bazen soluduğumuz havada bile olabilen kimyasalların sağlığımız üzerindeki etkileri.
Evet.
Elimizdeki kaynak da bu konuda yapılmış bayağı kapsamlı bir derleme makale. Amacımız ne? Bu kimyasallara günlük hayatta ne kadar maruz kalıyoruz? Bilimsel çalışmalar ne diyor? Bunları senin için anlaşılır kılmak.
Hı hı.
Mesela şey çok çarpıcıydı. Adana'da yapılan bir çalışmada anne sütünün %60'ından fazlasında pestisit kalıntısı bulunmuş. Bu bile konunun ciddiyetini gösteriyor bence.
Evet, bu gerçekten yani çok düşündürücü bir veri ve konunun iki yönlü hani hassas doğasını da gösteriyor. Bir yandan bakıyorsun pestisitler gıda güvencesi için, hastalık taşıyan canlılarla mücadele için kritik.
Tabii verim kaybı olmasın diye.
Aynen kaynakta belirtildiği gibi kullanılmazsa ürün kaybı %60'lara kadar çıkabiliyormuş. Ama diğer yandan kimyasal yapıları doğada kolay kolay yok olmamaları ciddi sağlık riskleri taşıyorlar. İşte incelediğimiz bu Arşiv Kaynak Tarama dergisindeki makale de özellikle Türkiye'deki durumu da dikkate alarak bu riskleri şey yapıyor, değerlendiriyor.
Peki bu maddelere nasıl maruz kalıyoruz? Yani tamam, en bilineni yiyecek ve içeceklerdeki kalıntılar, onu biliyoruz.
Evet, en yaygını o.
Ama onun dışında iş yerinde mesela ya da evde doğrudan temas, hatta kirlenmiş havayı solumak bile var işin içinde.
Kaynağın altını çizdiği önemli bir nokta da şu, bu maruziyetin vücutta ne kadar geniş bir etki alanı var. Sinir sisteminden tutun, hormonlara, kansere, solunum yolu hastalıklarına kadar pek çok sisteme etkileyebiliyor.
Maalesef öyle. Az önce bahsettiğin o kalıcı organik kirleticiler var ya, poplar deniyor galiba.
Evet, poplar.
Örneği de bunun en acı kanıtı sanırım.
Kesinlikle. Bir de bu maruziyetin ani ve şiddetli sonuçları var tabii. Akut zehirlenmeler dediğimiz durumlar.
Hı hı.
Dünya genelinde yılda yaklaşık 3 milyon ciddi vaka raporlanıyor. Ve maalesef 220 binden fazla ölüm.
İnanılmaz rakamlar.
Evet ve bu ölümlerin de %95'i gelişmekte olan ülkelerde görülüyor. Belirtileri de çok çeşitli. Aşırı terleme, salya artışı, bulantı, kusma, kaslarda seyirmeler, solunum zorluğu, hatta bilinç kaybına kadar gidebiliyor.
Çok ciddi.
Ve işin kötü tarafı, geç dönemde polinöropati dediğimiz, yani sinir hasarına bağlı kalıcı güçsüzlük veya his kaybı gibi durumlarda gelişebiliyor.
Bunlar gerçekten ürkütücü, hani hemen ortaya çıkan etkiler.
Ama bir de işin o yavaş yavaş zehirlenme boyutu var, değil mi? Yani düşük dozda ama sürekli yıllarca maruz kalmanın uzun vadedeki sonuçları, kaynak özellikle kanserle ilgili endişe verici bağlantılardan bahsediyordu.
Evet, kronik etkiler de bir o kadar önemli. Kanser konusunda mesela bazı çalışmalar belirli pestisit türleriyle organoklorürler gibi meme kanseri arasında bir ilişki kurmuş. Pakistan'da yapılan bir araştırma var, pestisitlere maruz kalmanın akciğer kanseri riskini tam 5 kat artırabildiğini göstermiş.
5 kat.
Evet. Ayrıca anne babanın pestisit kullanımıyla çocukluk lösemileri arasında bağlantı olabileceği, bazı yabani ot ilaçlarıyla yani herbisitlerle mesane ve kolon kanserleri arasında, bir de toprağı dezenfekte etmek için kullanılan bir kimyasal var, metil bromür. Onunla da özellikle ailesinde öykü olanlarda prostat kanseri arasında bağlantılar bulunmuş.
Kanser dışında peki sinir sistemi ya da metabolizmamız üzerindeki etkileri nasıl? Orada durum ne?
Uzun süreli maruziyetin sinir iletiminde bozukluklara yol açabildiği, özellikle duyu sinirlerini etkilediği gözlemlenmiş. Mesleki olarak pestisitlere maruz kalanlarda, yani işi gereği sürekli temas edenlerde, Parkinson hastalığına bağlı ölüm riskinin arttığını gösteren çalışmalar da mevcut.
Parkinson bile mi?
Maalesef hormonal sistem ve metabolizma üzerindeki etkiler de çok dikkat çekici. Özellikle bazı eski tip pestisitlerin, hani şu organoklorürlülerin tip 2 diyabet riskini arttırabildiği gösterilmiş, hem de maruz kalınan doza bağlı olarak artıyor bu risk.
Doza bağlı olması da önemli.
Tabii, obezite, insülin direnci ve kan yağlarında bozulmalarla da ilişkili bulunmuş. Hatta ABD'de çiftçi eşlerinde yapılan bir çalışmada belirli böcek ilaçları ve bir yabani ot ilacının diyabet riskini belirgin şekilde arttırdığı saptanmış.
Bir de işin şu boyutu var. Genellikle tek bir kimyasala değil de bir karışıma maruz kalıyoruz sanki. Buna kokteyl etkisi deniyor galiba, değil mi?
Aynen öyle.
Bu durumu nasıl anlamalıyız? Daha mı tehlikeli oluyor?
İşte bu durumu daha da karmaşık hale getiriyor aslında. Farklı pestisitler bir aradayken tek başlarına gösterecekleri etkiden farklı davranabiliyorlar. Bazen birbirlerinin toksik etkisini arttırıyorlar. Buna sinerji diyoruz. Bazen de tam tersi, azaltıyorlar. Bu da antagonizma.
Anladım.
Yani 1 artı 1 her zaman 2 etmiyor kimyada. Bazen 3 olabiliyor, bazen de 0,5 gibi düşünebiliriz. Bu da tabii risk değerlendirmesini epey zorlaştırıyor.
Peki genel tabloya bakınca küresel olarak yılda 3 milyon ton civarında pestisit kullanıldığını görüyoruz. Çok büyük bir miktar.
Kullanım alışkanlıkları da değişmiş zamanla. Yabani ot ilaçları biraz azalırken böcek ve mantar bakteri öldürücüler artmış. Türkiye'de durum nasıl?
Türkiye'de en çok mantar ilaçları yani fungisitler kullanılıyor, yaklaşık %45 civarında. Sonra herbisitler %18 ve insektisitler %15 geliyor.
Ama burada umut veren bir nokta da var galiba. Bazı ülkeler pestisit kullanımını ciddi oranda azaltmayı başarmışlar.
Evet, bu çok önemli. İsveç, Endonezya, Hollanda gibi ülkeler var. Pestisit kullanımını %50 ila %75 oranında azaltmayı başarmışlar. Hem de tarımsal verimde kayıp yaşamadan, hatta bazen verimi artırarak bunu yapmışlar.
Bu nasıl mümkün olmuş peki?
Mesela Endonezya'da pirinç üretiminde ekolojik yöntemlere ağırlık verilmiş, çiftçiler eğitilmiş. Sonuç, pestisit kullanımı %65 azalmış, verim %12 artmış.
Bu gerçekten çok önemli bir gösterge. Demek ki alternatifler mümkün.
Kesinlikle. Demek ki yapılabiliyor. Aynen. Özetle şunu söyleyebiliriz. Pestisitler evet modern tarım ve halk sağlığı için bazı faydalar sunuyor gibi görünüyor ama taşıdıkları sağlık riskleri de son derece ciddi ve kanıtlanmış durumda. İncelediğimiz kaynak da çok net bir şekilde tüm pestisitlere maruziyetin azaltılmasını öneriyor. Özellikle de çocuklar, hamileler, yaşlılar gibi daha hassas gruplar için bu çok daha kritik.
Hı hı.
Çalışma, doktorların da periyodik muayenelerde pestisit maruziyetini sorgulamasını, korunma yöntemleri hakkında bilgi vermesini ve genel olarak toplumda bu kimyasalların kullanımının azaltılması yönünde çaba gösterilmesini tavsiye ediyor. Ayrıca devletlerin de pestisit üretimini ve kullanımını azaltacak politikaları şey yapması, desteklemesi gerektiği vurgulanıyor.
O zaman dinleyicimiz için son bir düşünceyle bitirelim. Tarım ve halk sağlığı için şu an belki vazgeçilmez gibi duruyorlar ama pestisitlerin sağlığa olumsuz etkileri bilimsel olarak hani bayağı netleşmiş durumda. Üstelik başka ülkelerin kullanımını ciddi oranda azaltıp verimlerini koruyabildiklerine dair başarılı örnekler de varken,
Evet, o örnekler önemli.
hı hı, kendi gıda üretimimizde ve yaşam alanlarımızda daha güvenli alternatiflere geçişi neden daha fazla hızlandırmıyoruz? İşte bu sanırım hepimizin üzerinde biraz kafa yorması gereken bir soru.